Evet arkadaşlar, bugün patateslerin kabuklarından cips yapacağız. Patatesleri soyacağız ama bu kabukları çöpe atmayacağız arkadaşlar. Değerlendireceğiz. Onun için patateslerimizi tamamen iyice yıkamamız gerekiyor. Sevgili arkadaşlarımız, öncelikle kullanmamış olduğunuz bir temiz fırçayla patateslerimizi tamamen şöyle yıkıyoruz. Toz toprak kalmayacak şekilde kabuklarını iyice temizliyoruz. Bu şekilde tamamen patatesleri kumundan, çamurundan arındırıyoruz sevgili arkadaşlar. Evet, gördüğünüz gibi sevgili arkadaşlar bu şekilde iyice patateslerimizi yıkadık. Şöyle göstereyim size. Patateslerimiz büyük olduğu için üç tane şimdilik yeterli arkadaşlar. Siz kişi sayısına göre bunu çoğaltabilirsiniz. Şimdi e, kabuklarını soyacağız. Bu kabukları çöpe atmayacağız sevgili arkadaşlar. Bu kabukları değerlendireceğiz. Şimdi şöyle patates kabuklarımızı soyuyoruz arkadaşlar. Sevgili arkadaşlarımız, zaten yemek yapıyoruz. Yemek yaparken de bu kabuklar birçoğu çöpe gidiyor. Bu kabukları çöpe atmayacağız. Ee, çocuklarımız cipsi çok seviyor arkadaşlar. Hazır cips alıyorlar. İçinde ne olduğu belli değil. Onun için böyle doğal yoldan kendiniz evde bu patatesin kabuklarını hem değerlendirmiş olursunuz hem de çocukları e, cipsten uzak tutmuş olursunuz. Yani e, içinde ne olduğu belli olmayan bir sürü e, koruyucu madde olan hazır cipslerden almamış olursunuz. Bu şekilde evde kendiniz çocuklarınıza doğal cips hazırlayabilirsiniz sevgili arkadaşlar. Sevgili takipçilerimiz, buradaki amaç yani pintilik olarak algılanmasın. Yani e, pintilik olarak değil, e, neler çöpe attığımızı sizlere göstermek için bu videoyu çekiyoruz. Gerçekten e, fabrikalarda e, ne kadar kabuk atıldığını, yemek fabrikalarında ne kadar kabuğun çöpe gittiğini düşünürseniz ve e, evlerde ne kadar bu patates kabuğunun çöpe gittiğini düşünürseniz gerçekten ne kadar haklı olduğumuzu, doğru olduğunu göreceksiniz sevgili arkadaşlar. Haklı olduğumuzu kabul edersiniz. Gerçekten e, Bu patatesten sadece cips olarak değil, kabuklarından e, mikserde öğüterek de e, robottan geçirerek de çok güzel patates çorbası da yapabilirsiniz. Patates köftesi yapabilirsiniz. Yani e, birçok alanda bu çöpe gidecek olan patatesin kabuklarını da bu şekilde değerlendirmiş olursunuz sevgili arkadaşlar. Şimdi e, bu kadar sizlere bilgi verdikten sonra cips hazırlığına başlayabiliriz. Patateslerimizin nişastasını almak için arkadaşlar suda birkaç defa yıkıyoruz. Şöyle üç beş dakika bekletebilirsiniz. Böyle nişastalarını alalım. Bu suyu evde çiçekleriniz varsa çiçeklere de dökebilirsiniz sevgili arkadaşlar. Evet, tamamen e, nişastalar gitti artık gördüğünüz gibi. Şimdi şu büyük olanları böyle biraz küçültelim. Evet, patateslerimizi şu şekilde küçülttük değerli arkadaşlar. Şimdi baharatlarını verebiliriz. Birazcık e, zeytinyağı ilave ediyoruz. E, yaklaşık iki yemek kaşığı kadar. Bir tatlı kaşığı kekik ilave ediyoruz. Yarım tatlı kaşığı karabiber ilave ediyoruz. Bir tatlı kaşığı kırmızı pul biber ve biraz da kimyon ilave ediyoruz. Şöyle bir tatlı kaşığı kadar tuz ilave ediyoruz. Sarımsak tozunuz varsa bir tatlı kaşığı sarımsak tozu, yoksa böyle bir diş sarımsağı küçük küçük kıyarak karıştırabiliriz sevgili arkadaşlar. Sevgili arkadaşlar, evde sarımsak ezeceği vardı. Bulamadım nerede olduğunu. O yüzden şöyle ben de küçük küçük kendim doğruyorum içine. Evet, sarımsak ezeceği yoksa çareler bitmez arkadaşlar. Bir kaşık yardımıyla bunları tamamen buna yediriyoruz değerli arkadaşlar, kabuklara şöyle yediriyoruz. Bu şekilde e, tamamen kabuklara baharatları yediriyoruz sevgili takipçilerimiz. Çok güzel çorbası olur sevgili arkadaşlar. Şimdi bunu bu şekilde robottan geçirdim mi müthiş çorbası olur. İnşallah başka videoda da size patates kabuklarından çorba nasıl yapılır onu göstereceğim.
Bu tamam. Şimdi bunu bir tepsiye, fırın tepsisine, fırında yapacaksanız fırın tepsisine, yoksa tavada yapacaksanız da yağın içine kızartarak atabiliriz. Ben e, fırın tepsisine koyacağım. Çünkü hiç yağ kullanmamış olacağız. iki yemek kaşığı zeytinyağıyla cipsimiz hazır olacak sevgili arkadaşlar. Yağlı kağıdın üzerine patateslerimizi böyle üst üste gelmeyecek şekilde yaydık. Önceden yüz doksan dereceye fırınımızı ayarlayacağız ve yaklaşık yirmi yirmi beş dakika fırında patateslerimizi kızartacağız. Fırınımız e, ulaştı yüz doksan dereceye. Şimdi cipslerimizi sürüyoruz fırına. Ve kapağını kapatıyoruz. yirmi beş dakika bu şekilde bekliyoruz sevgili arkadaşlar. Fırında e, cipsim olurken arkadaşlar üstte de e, pilavla taze fasulye yapıyorum. Akşama bayağı zeytinyağı koydum. Biraz daha koyayım, ilave edeyim arkadaşlar. Zeytinyağımız ısındı. Şimdi pilavımızı ilave ediyoruz. Pirinçleri önceden yıkadım. Ee, suyunu süzüldü arkadaşlar. Biraz on on beş dakika suda beklettim. Nişastası gidene kadar da yıkadım. Süzgeçte suyu süzüldü. Şimdi kavuruyorum. Burada taze fasulyelerimi, soğanı önce zeytinyağında kavurdum. Üzerine bir tane yeşil biber ilave ettim. Sonra fasulyeleri ilave ettim. Fasulyeler yumuşadıktan sonra o soymuş olduğumuz patatesi içine ilave ettim arkadaşlar. Hem patatesini taze fasulyede kullanmış oldum. Kabuklarından da cip yapmış, cips yapmış oldum. Bu şekilde ikisini de değerlendirmiş olduk sevgili arkadaşlar. Hem patatesini hem de kabuğunu kullanmış olduk. Yaklaşık yedi sekiz dakika pilavımızı şöyle bir kavuruyoruz. Şöyle pilavımıza bir miktar tuz ekliyoruz. Ben ayarını biliyorum arkadaşlar. O yüzden siz bir tatlı kaşığı atsanız bir buçuk su bardağı pirince yeterli gelir yani. Ben on kişilik de yapsam, bir kişilik de yapsam, on bin kişilik de yapsam hiç tuzunu ölçmem. Attığım gibi denk gelir arkadaşlar. yirmi yıllık meslek olduğu için bizde ölçme biçme yok. Tamamen her şey göz kararı. Pirincimizi kavurduk. Yaklaşık iki buçuk su bardağı su ilave ediyoruz üzerine.
İsterseniz e, bir miktar üzerine şimdi tereyağı ilave edebilirsiniz. Özlem tereyağından çok hoşlaşmadığı için zeytinyağı koyuyorum arkadaşlar. İsterseniz içine arpa şehriye de kavurabilirsiniz baştan. Özlem sade istedi. Bugün onlar gelecekler bize, Yakup'la ikisi. Onlara böyle güzel bir hazırlık yapıyor. Evet. Patatesler ve e, fasulyeler iyice yumuşadılar artık. Fazla dağılmadan üzerine bir miktar ev salçası ilave edeceğim. Şöyle bir yemek kaşığı ev salçası ilave ediyorum üzerine. Yine bir miktar tuz ilave ediyorum. Birazcık kırmızı biber, birazcık da karabiber ilave ettim. Birazcık bir isot biberi ilave ediyorum arkadaşlar. Böyle hepsini ezmeden karıştırıyoruz. Patatesler çiğken, fasulyeler çiğken bu işlemi yapmamız lazım. Yoksa dağılır arkadaşlar, karışıyor. Ezdirler yani. Üzerine bir buçuk su bardağı kadar sıcak su veriyorum. Yavaş yavaş burada pişmeye duracak artık fasulyelerimiz. Evet, on dakika kaynasın böyle kısık ateşte. Pilavımız üstü delik delik olduğunda kapatacağız altını. Kıstık kısık ateşte. İlk suyunu çekene kadar böyle bekliyor arkadaşlar. Evet, süremiz neredeyse doldu arkadaşlar. yirmi beş dakikaya ayarlamıştık. Artık cipsimiz hazır hale geldi arkadaşlar. Bakın arkadaşlar, gerçekten cips oldu gerçekten. Şöyle şuraya bırakayım. Hazır cipsimiz çıtır çıtır oldu arkadaşlar. Gördüğünüz gibi bakın, çıtır çıtır cipsimiz hazır. Bir tabağa alalım bunları artık. İşte çocuklarınıza en doğal haliyle cips. Hazır cipslere para vermenize gerek yok. Nasıl olmamış mı?
Bakabilir miyim baba tadına?
Tabii şöyle vereyim onu sana. Heh.
Şöyle alayım.
Hem sağlıklı hem kabuğunu değerlendirmiş oluyoruz. Hem için değerlendirmiş oluyoruz. Gerçekten e, deneyin arkadaşlar. Nasıl oğlum?
Çok güzel.
Çok güzel değil mi?
Ve cipsideki tüm baharatları nasıl tutturdum bilmiyorum. Aynaları var.
Evet.
Çok güzel yapmışsın baba.
Evet. Evet sevgili arkadaşlar. E, evet. Fasulyemiz de pişti arkadaşlar. Gördüğünüz gibi yumuşadı, iyice pişti galiba, o tamam.
Pilavımızı karıştıracağız sevgili arkadaşlar. Evet, pilavımız da tane tane gördüğünüz gibi. Evet. Pilavımız da tamam. Şöyle dökülür. Evet. üç beş dakika dinlensin arkadaşlar. Ondan sonra servise hazır. Sevgili arkadaşlar, dediğim gibi bugün ne yaptık? Patates kabuğundan cips yaptık. Şöyle e, çocuklarınıza hazır cips alma yerine böyle kabuklardan cips yaptık. Bizde çocuk yok ama ben sizlere göstermek için e, bu tarifi verdim. Siz de yapabilirsiniz eğer de sevgili arkadaşlar. Akşam yemeği için de böyle e, fasulyemiz pişti. Gene orada pilavımız gözüküyor. Yoğurdumuz var. Allah ne verdiyse onlarla yiyeceğiz sevgili arkadaşlar. Görüşmek üzere. Hoşça kalın.